Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle milyonlarca insanın yaşadığı ve hayat kalitesini ciddi şekilde etkileyen bir rahatsızlıktan, reflüden bahsedeceğiz. Videomuzun konusu ise, reflüye ne iyi gelir? Hangi yiyecekler, hangi içecekler, hangi yaşam tarzı alışkanlıkları reflü şikayetlerini azaltır? Ve reflüden korunmak için neler yapmalıyız? Bu videoda, tam bir saat boyunca sizlere reflüyü detaylıca anlatacağım. Önce reflünün ne olduğundan, ardından belirtilerinden bahsedeceğiz. Sonrasında reflüye iyi gelen doğal çözümleri, beslenme önerilerini, yaşam tarzı değişikliklerini ve dikkat edilmesi gereken noktaları ele alacağız. Siz de rahat bir şekilde arkanıza yaslanın ve bilgileri dikkatle dinleyin. Reflü nedir? Reflü, tıbbi adıyla gastroözofageal reflü hastalığı, mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasıdır. Normalde mide ile yemek borusu arasında, alt özofagus sfinkteri adı verilen bir kapakçık bulunur. Bu kapakçık, mide asidinin yukarı çıkmasını engeller. Ancak çeşitli nedenlerle bu kapakçık yeterince güçlü çalışmazsa, mide asidi yemek borusuna kaçar ve göğüs kafesinde yanma, ekşime, boğazda acı tat gibi şikayetler ortaya çıkar. Reflü sadece mide yanması değildir. Uzun vadede yemek borusunda tahriş, ses kısıklığı, boğaz ağrısı, öksürük, hatta diş minesinde aşınma bile yapabilir. Dolayısıyla bu sadece basit bir rahatsızlık değil, yaşam kalitesini bozan ciddi bir sorundur. Reflünün belirtileri. Reflünün en sık görülen belirtileri şunlardır: göğüs kafesinde yanma ve ekşime. Gece uyurken ağza acı su gelmesi. Yemeklerden sonra şişkinlik. Boğazda sürekli bir gıcık hissi. Sık sık geğirme. Sabahları ses kısıklığı. Bu belirtilerden birkaçını sık sık yaşıyorsanız, muhtemelen reflü sorunuyla karşı karşıyasınız. Reflüye iyi gelen genel önlemler. Şimdi gelelim asıl soruya, reflüye ne iyi gelir? Burada birkaç başlık altında açıklayacağız: beslenme önerileri, içecekler, doğal çözümler ve yaşam tarzı değişiklikleri. Beslenme düzeni: az az, sık sık yemek, reflü hastaları büyük porsiyonlardan kaçınmalı. Küçük öğünler mideyi daha az zorlar. Yavaş yemek, lokmaları iyice çiğneyip yavaş yemek, sindirimi kolaylaştırır. Akşam yemeğini erken yemek, yatmadan en az 3 saat önce yemek yemeyi bırakmak gerekir. Reflüye iyi gelen besinler: muz, mide asidini dengelemeye yardımcıdır. Yulaf, lifli yapısıyla mideyi rahatlatır. Haşlanmış patates ve sebzeler, sindirimi kolaydır. Yoğurt, mideyi yatıştırıcı etkisi vardır. Badem, az miktarda tüketildiğinde mide asidini nötralize eder. Zencefil, doğal bir antiinflamatuardır, mideyi rahatlatır. Reflüye iyi gelmeyen besinler. Kaçınılması gereken yiyecekleri bilmek de en az iyi gelenler kadar önemlidir. Kızartmalar ve yağlı yiyecekler. Çikolata, kahve, gazlı içecekler. Aşırı baharatlı yemekler. Asitli yiyecekler, domates, portakal, mandalina, limon gibi turunçgiller.
Doğal içecekler ve bitki çayları. Reflü hastaları için bazı bitki çayları oldukça faydalıdır. Tabii ki bunları aşırıya kaçmadan tüketmek gerekir. Papatya çayı, mideyi yatıştırır ve rahatlatır. Rezene çayı, sindirime yardımcı olur, gazı azaltır. Ilık su, sabahları aç karnına bir bardak ılık su içmek reflüyü hafifletebilir. Aloe vera suyu, doğal bir yatıştırıcıdır. Ancak nane çayı genellikle mideyi rahatlatıcı olarak bilinse de, reflü hastalarında bazen şikayetleri artırabilir. Bu yüzden nane çayından uzak durmak daha güvenlidir. Yaşam tarzı önerileri. Reflü sadece yediklerimizle değil, yaşam tarzımızla da ilgilidir. İşte reflüye iyi gelen alışkanlıklar: yatarken başı biraz yükseltmek, 10 ila 15 cm yükseklik reflüye iyi gelir. Dar kıyafetlerden kaçınmak, özellikle karın bölgesini sıkan kıyafetler reflüyü artırır. Kilo kontrolü, fazla kilolar mideye baskı yapar, reflüyü tetikler. Sigara ve alkolden uzak durmak, her ikisi de reflüyü artırır. Stresi azaltmak, stres mide asidini artırır, reflüyü kötüleştirir. Günlük hayatta küçük ipuçları: yemeklerden hemen sonra uzanmayın. Yemek sırasında fazla su içmeyin, suyu öğün aralarında için. Sakız çiğnemek, tükürük salgısını artırarak mide asidini dengeleyebilir. Yatmadan önce ağır yemeklerden kaçının. Reflü için evde uygulanabilecek doğal yöntemler: birkaç badem yemek mideyi rahatlatabilir. Ilık süt içmek bazı kişilerde asidi dengeleyebilir. Zencefil dilimi çiğnemek mide bulantısını ve yanmayı hafifletebilir. Ama unutmayın, her yöntem herkeste aynı etkiyi göstermez. Eğer reflü şikayetleriniz sık sık tekrarlıyor ve yaşam kalitenizi bozuyorsa, mutlaka bir doktora başvurmalısınız. Çünkü reflü, yemek borusunda uzun vadede tahriş ve başka sorunlara yol açabilir. İlaç tedavisi ya da endoskopi gibi kontroller gerekli olabilir. Reflü, beslenme düzeni, yaşam tarzı alışkanlıkları ve doğal yöntemlerle büyük ölçüde kontrol altına alınabilir. Az yağlı, hafif, sindirimi kolay yiyecekler tüketmek, akşam yemeklerini erken yemek, başınızı yükselterek uyumak ve stresten uzak durmak reflüye iyi gelir. Unutmayın, bu bilgiler bir tedavi önerisi değildir. Reflü şikayetiniz varsa bir doktora danışmayı ihmal etmeyin. Sevgili izleyiciler, reflüye ne iyi gelir sorusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Doğru beslenme, uygun bitki çayları, yaşam tarzı düzenlemeleri ve doktor kontrolleriyle reflü büyük ölçüde kontrol altına alınabilir. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.